Renderforest.com.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Edat, bağlaç ve ünlem konumuz. Başlayalım. Edatlar, öncelikle tanımına bakıyoruz. Tek başına anlamı ve görevi olmayan, ancak kendinden önce gelen sözcükle öbekleşerek anlam ve görev kazanan sözcüklerdir. Tek başlarına anlamı ve görevi olmayan arkadaşlar. Gibi cümleye benzerlik, eşitlik, tezlik, olasılık gibi anlamlar katar. Balıklar nar gibi kızardı. Artık burada hangi anlamı vermiştir arkadaşlar? Benzerlik anlamını vermiştir burada gibi. Nar gibi demiş. Benzerlik. Bu iş olacak gibi. Şurada bir yanlışlık var. Bu iş olacak gibi. Artık buradaki anlam arkadaşlar olasılık anlamı katmaktadır. Olasılık gibi edadı burada olasılık katmaktadır. İle biri bağlaç, diğeri edat olan iki çeşit ile vardır. Bir cümlede ilenin yerine V'yi getirebiliyorsak bağlaçtır. Eğer ile yerine V getirebiliyorsak bu bir bağlaçtır. Getiremiyorsak bu bir edattır arkadaşlar. İzmir'e uçakla gideceğiz. Şurada var. Uçakla, uçak ile gideceğiz. Artık burada edat mıdır, bağlaç mıdır? Uçakla. V'yi getirebiliyorsak bağlaçtır. İzmir'e uçak ve gideceğiz. Gelmedi. O zaman bu bir burada edat görevinde kullanılmıştır. Burada edat görevinde kullanılmıştır. Kardeşimle ben size geliyoruz. Kardeşim ile ben, yani kardeşim ve ben size geliyoruz. V getirebiliyorsak neydi? Bağlaç. İçin cümleye amaç, sonuç, neden sonuç gibi anlamlar katar. Piknik yapmak için deniz kenarına gittiler. Arkadaşlar biz için gördüğümüz yeri amacıyla getirip okuyorduk. Piknik yapmak amacıyla deniz kenarına gittiler. Bunların amaçları ne? Piknik yapmak. Piknik yapmak istiyorlar. O zaman burada için amaç sonuç anlamı katmıştır diyoruz. Amaç sonuç. Diyet ve spor yaptığı için kilo verdi. Neden kilo verdi? Diyet ve spor yaptığı için. O zaman burada da neden sonuç anlamı katmıştır.
Göre cümleye karşılaştırma, oranlama, uygunluk gibi anlamlar katar. Onun boyuna göre ayakları çok küçüktür. Burada kattığı anlam arkadaşlar orantıdır. Geçmişte günümüze göre daha üretken sanatçılar varmış. Geçmişte günümüze göre, yani geçmişte günümüzü burada karşılaştırmıştır. Karşılaştırma. Devam ediyoruz edatlarla. Karşı edat arkadaşlar. Cümleye genellikle yönelme anlamı katar. Boğaza karşı oturup çaylarımızı yudumladık. Kadar cümleye zaman, yönelme, eşitlik, karşıtlık, karşılaştırma gibi anlamlar katar. Gece yarısına kadar ders çalıştık. Gece yarısına kadar derken artık burada bir zaman anlamı vardır. O da senin kadar iyi birisi. Burada kadarın kattığı anlam ise eşitliktir. Karşın ve rağmen edatı karşıtlık, aykırılık ilgisi kurar. Yasak olmasına rağmen sigara içiyorlardı. Üzere cümleye amaç, koşul gibi anlamlar katar. Dil öğrenmek üzere İngiltere'ye gideceğim. İngiltere'ye gitmesindeki amaç dil öğrenmek arkadaşlar. Bağlaçlarla devam ediyoruz. Eş görevli sözcükleri söz öbeklerini, cümleleri birbirine bağlayan sözcüklerdir. İle ve ve aynı görevdeki sözcükleri birbirine bağlar. Annesiyle babası yarın bize gelecek. Küçük odanın ve mutfağın penceresi açık kaldı. Buradaki ve ve annesi ile babası. Ama fakat bağlaçları karşıt anlamlı iki cümleyi birbirine bağlar. Onu aradık ama bulamadık. Koşul anlamı katar. Sinemaya gidebilirsin ama eve erken döneceksin. Sinemaya gidebilmesinin koşulu nedir arkadaşlar? Eve erken dönmesidir. Ancak yalnız, yalnız sözcüğü ama fakat anlamında kullanılıyorsa, yalnız sözcüğü ama fakat anlamında kullanılıyorsa bağlaçtır. Bir tek, sadece anlamında kullanılıyorsa edattır. Geriye yalnız bizim sınıf kaldı. Burada ne? Hangi görevde kullanılmıştır? Geziye yalnız bizim sınıf katıldı. Yukarıdan bakalım arkadaşlar. Bir tek sadece anlamındaysa edat. Geziye sadece bizim sınıf katıldı. Artık o zaman burada edat. Az yiyor ancak kilo veremiyor. Az yiyor fakat kilo veremiyor. Az yiyor ama kilo veremiyor. Burada da görevi bağlaç.
Hem hem bağlacı karşılaştırılan iki unsurun hepsi anlamını vermektedir. Hem ucuz hem kaliteli bir kazak aldım. Ne ne cümleyi anlamca olumsuz yapar. Karşılaştıran iki unsurun hiçbiri anlamını verir. Bana beni ne arıyor ne soruyor. Ya ya bağlacı karşılaştırılan unsurlardan birini ifade etmek için kullanılır. Bu işe ya kardeşim ya Ali girecek. D bağlacı kendinden önce gelen sözcükten ayrı yazılır. Onları bana da anlattılar. Arkadaşlar onları bana da anlattılar. Yani başkalarına da anlatmışlar, bana da anlatmışlar. Bu olaya ne diyorduk? Örtülü anlam diyorduk. Artık buradaki D bir bağlaçtır ve ayrı yazılması gerekir. Ki bağlacı kendinden önceki kelimeden ayrı yazılır. Onu tanımıyorum ki derken artık buradaki bir bağlaçtır ve ayrı yazılır. Her zaman edat olanlar arkadaşlar. İçin, mi, gibi, kadar. Bazen edat olanlar. Ancak yalnız bir ve tek, bunların yerine sadece kelimesi gelebilirse edattır. Ancak yalnız bir ve tek, bunların yerine sadece kelimesi gelebilirse edattır. Her zaman bağlaç olanlar ve, çünkü, ama, fakat, de ki, de ki ayrı yazıldığında zaten bitişik yazılan de ki birer ektir. Bazen bağlaç olanlar ancak yalnız bunların yerine ama kelimesi gelebilirse bağlaçtır. İle yerine ve kullanılabilirse bağlaçtır, kullanılamazsa edattır diyoruz. Ünlem bir olay ya da durum karşısında beliren korku, sevinç, üzüntü, şaşkınlık gibi duyguları yansıtan sözcüklerdir. İçinde ünlemlerin yer aldığı cümlelerdir. Asıl ünlemler. Her zaman ünlem olan, başka bir görevi olmayan ünlemlerdir. Hey, ah, aman, vah vah, of gibi arkadaşlar. 2. Ünlem gibi kullanılan sözcükler. Bazı sözcükler ve cümleler ünlem olmadıkları halde vurgu gereği ünlem değeri kazanabilir. Ordular, ilk hedefimiz Akdeniz'dir, ileri. Artık burada bir seslenme söz konusudur arkadaşlar. Bu durumda bu da bir ünlem cümlesi olmuştur. Dersimizi burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.